Şimdi Suriye'de, özellikle Türkiye'de hükümet nasıl lanse ediyor? Suriye'de bir cihat var. Suriye'de zulme karşı, zalime karşı bir cihat var ve ne yapıyoruz? Biz o cihad edenleri destekliyoruz. Biz o cihad edenlerle beraber çalışıyoruz. Hatta dikkat edin, bu Suriye gelişmelerinin e, o isyancılardan gelen görüntülerinde her zaman var olan bir slogan var. Allahu Ekber. Adam Suriye Posta İdaresi'nin tepesinden, beşinci katın tepesinden insanları canlı canlı silahsız sivil insanları atarken Allahu Ekber diyor. İnsanlara yere yatırıyor, kafalarına kurşun sıkarken Allahu Ekber diyor. Bu insanlar sonra öğreniyoruz ki yani bunu da maalesef ya, öyle bir sansür uygulanıyor ki Suriye'de. Gerçekleri insanlar görmesin diye aralardan sızan şeylerden insanlar görüyor. Bu isyancıların Kur'an, İslam, din adına hiçbir şeyleri yok. Hiçbir kaygıları yok. Böyle bir dertleri yok. Ama Allahu Ekber diyorlar. Neden? Bu özellikle Türk kamuoyuna, özellikle Türkiye'ye bir mesaj. Bakın biz burada cihad ediyoruz. Bakın biz bunu yapıyoruz. Ama ne oldu? Nihayetinde getirdiler. Suriye isyanının başına George Sabra isimli bir Hristiyanı koydular.